Herkese merhaba. Harika ve masalsı adamız Bali'den. Herkese günaydın. Bu ikinci vlogum. Bu adada yaklaşık 15 gündür Bali'deyim. Sanırım çok fazla görüntü çektim. Bu yüzden her şeyi iki bölüme ayırmaya karar verdim. Bu vlogda görüntüler biraz farklı olacak. Çünkü seyahatime biraz çeşit katmaya ve adayı farklı bir açıdan keşfetmeye karar verdim. Ve biraz daha az bilinen yerlere gitmek istedim. Biliyorsunuz ilk vlog boyunca Uluwatu'da kendi bölgemdeydim. Plajlara gidip çevreyi keşfetmiştim ama bugün adanın başka bir kısmına gitmek istiyorum. Aslında ada çok büyük, keşfedilecek çok şey var.
Uluwatu'nun sakin plajlarından sonra bu sefer rotamı doğaya çevirmeyi ve Nungnung Şelalesi'ne geldim. Yaklaşık 500 basamak iniyorsunuz ama sonunda sizi karşılayan manzara gerçekten büyüleyici. Şelalenin sesi, çevredeki yemyeşil orman, hafif serin hava sanki Bali'nin kalbinde saklı bir dünya. Burada turist kalabalığı yok, doğayla baş başa kalmak mümkün. Benim için Bali sadece plajlardan ibaret değil. Böyle yerler adanın gerçek ruhunu yansıtıyor. Sonra da Bali'nin Jatiluwih pirinç tarlasına çevirdim yolumu. Çünkü burası sadece görsel olarak büyüleyici değil, aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Bu da demek oluyor ki sadece bir manzara değil, kültürel ve doğal bir miras. Jatiluwih'i diğer pirinç tarlalarından ayıran şey buradaki subak sistemi. Bu Balililerin yüzyıllardır kullandığı geleneksel sulama yöntemi. Doğa, tarım ve ruhani yaşam burada bir bütün halinde. O yüzden de burasını seçtim. Çünkü gerçekten burası başka pirinç tarlalara hiç benzemiyor. Adanın yerel yaşam tarzını bu kadar derinlemesine Ettiğim çok az yer oldu. Ben burayı Instagram'da sıkça gördüğümüz daha turistik ve kalabalık olan pirinç tarlalarının yerine seçtim. Çünkü daha otantik, daha sakin ve gerçekten doğayla baş başa kalabileceğiniz bir alan. Sessizliği, kuş sesleri, rüzgarda sallanan pirinç sapları, sanki zaman burada yavaş akıyor. Buraya geldiğinizde sadece güzel bir manzara görmekle kalmıyorsunuz. Aynı zamanda Bali'nin ruhunu ve geleneksel yaşam biçimini de hissediyorsunuz. Eğer adanın otantik yerlerini keşfetmek istiyorsanız bu pirinç tarlası mutlaka listenizde olmalı. Böyle yerler bana neden yolda olduğumu tekrar hatırlatıyor. Bugün ise Bali'nin en ikonik tapınaklarından biri olan Uluwatu Temple ziyaret ettim. Yerin enerjisi gerçekten bambaşka. Tapınak 70 metrelik bir uçurumun kenarına inşa edilmiş ve altınızda sonsuz bir okyanus uzanıyor. Manzara nefes kesici. Tapınağın ismi Bali dilinde Ulu kutsal zirve ve Watu kaya kelimelerinden geliyor ve anlamı da tam olarak burayı yansıtıyor. Kutsal kayalığın zirvesi. Burası hem spiritüel hem de görsel olarak çok etkileyici. Uluwatu Tapınağı 11 yüzyıldan kalma çok eski bir Hindu tapınağı ve Bali'deki 6 ana kutsal tapınaktan biri olarak kabul ediliyor. Ziyaretçiler sadece manzara için değil, her akşam gün batımında yapılan geleneksel keçak dansı için de buraya akın ediyor. Ben gün batımına yakın geldim ve bu atmosferin içinde olmak gerçekten unutulmazdı. Tapınağın etrafında serbest dolaşan maymunlar var. Bu da buraya ayrı bir hava katıyor ama dikkatli olmanızda fayda var çünkü çantanıza ya da gözlüğünüze aniden ilgi gösterebilirler. Uluwatu'da gün batımını izlerken doğa ve inancın bu kadar iç içe gelebileceğini bir kez daha hissettim.
Gerçekten ben bu sağlıklı menülere bayılıyorum. Çok güzel.
Şimdi ice cappuccino sipariş verdim. Süt ve o da size birinci vlogda gösterdiğim yulaflı sütle yapabilir misiniz dedi. Çok iyi.
Bu bölgedeki son günümde Uluwatu bölgesinin en sevdiğim yerlerinden biri olan Melasti Beach'e geldim. Burası gerçekten nefes kesici. Kayalıkların arasında kıvrılarak inen bir yol, bembeyaz kumsal, turkuaz deniz, tam bir görsel şölen.
Saçlarıma ne oluyor? İşte buradaki iklimin bana etkisi benim saçlarıma. Dümdüz saçlarım böyle bir dalga oldu. Benim çiftlerime de bu yakıştı.
Melasti Beach'i özel kılan şey Bali'nin daha ham ve sakin yanını sunması. Burada kalabalık yok. Özellikle bu muhteşem dalgalara baktığında gerçekten ben ilk defa böyle bir dalgalar görüyorum. Sanki dans ediyorlar gibi. Saatlerce izledim ben bunu. Uluwatu'nun dramatik kayalarının hemen altındaki bu sahil fotoğrafçılar ve doğa sevenler için bir cennet. Burada beach var ve oradan da okyanusa girebiliyorsunuz. Bali'nin en güzel anları her zaman en sessiz köşelerinde gizli oluyor. Bu vlog da işte tam olarak bu yerleri keşfetmek için çekildi. Herkese teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere.